Merhabalar arkadaşlar. Hafize'nin Elinden kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlarım? İyisinizdir inşallah. Ben bugün sizlerle çok güzel, çok da kolay, iki sırada tamamlanan mevsimlik, tam şu an mevsimimize uygun bir model paylaşacağım arkadaşlar. Onun için şu şekilde ince ören bayanın baby patik ipinden yapacağız. Şu şekilde göstereyim. İnce bir ip. Ona göre şişlerimiz de 3 milimlik şişler. Şu şekilde 100 gram 360 milimlik ipimiz var arkadaşlar. Dilerseniz hemen başlayalım. Başlamadan önce kanalımıza abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Videomu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Yorumlarınız benim için çok kıymetli arkadaşlarım. Evet, hemen ipimi hazırlayıp başlıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ipimi hazırladım. Modelimiz 6 ve 6'nın katlarıyla artı 3 ilmekle ilerliyor. Ben şimdi sizlere gösterebilmek için 21 ilmek alacağım. Sizler ne örmek isterseniz ona göre ilmek sayınızı belirleyebilirsiniz. 6 ve 6'nın katlarıyla artı 3 ilmek. Şöyle 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 ve 21. Evet arkadaşlar, bu ilmek benim için yeterli. Şişimizin tekini çıkartıyoruz ve Bismillahirrahmanirrahim diyerekten başlıyoruz. İlk ilmeğimi örmeden alacağım ve ön tarafa geçmek için bir sıra düz öreceğim arkadaşlar. Sizler modelimizin alt kısmına isterseniz haroşa yaparsınız, isterseniz lastik yaparsınız. Yani ne örmek isterseniz onu yapabilirsiniz. Ben şimdi lastik yapmadan sadece ön kısma geçmek için şöyle bir sıra düz öreceğim. Evet arkadaşlarım, sıra sonuna kadar bir sıra düz örüyoruz. Ve kenar ilmeğimi de örüyorum. Bu şekilde. Bakın ön tarafa şöyle haroşa olarak denk geliyor. Şimdi modelimizin birinci sırası ve ön yüzündeyiz arkadaşlarım. Şöyle ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Sırada 3 tane ilmeğim var. Üçünü şu şekilde 1, 2 ve 3. 3 düz ördüm. Bir tane artırıyorum ve 1, 2 tane daha düz örüyorum. Sonra sıradaki 2 ilmeğimi şu şekilde beraber sola doğru kesiyorum. Yine 1, 2 düz örüyorum. Bir tane artırıyorum. 1, 2 düz örüyorum. Yine aynı şekilde 2 tane ilmeğimi kesiyorum.
Yine aynı şekilde 1, 2 düz örüyorum, 1 artırıyorum, 1, 2 düz örüyorum ve sonda 2 tane ilmeğim var. Onları kesiyorum ve kenar ilmeğimi örüyorum arkadaşlar. Bu şekilde. İkinci sırası ve arka yüzündeyiz. Modelimiz zaten iki sıradan oluşuyor arkadaşlar. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Burada 3 tane ters öreceğiz kenar ilmeğinden hariç. 1, 2, 3. İlk başta ön yüzde 3 tane düzle başladık. Hep 3 düzle başlayacağız orayı. Arka kısımda da hep 3 tersle başlayacağız arkadaşlar, kenar ilmeğinden sonra. Şimdi artırmanın tam yanında bir tane artırıyoruz. Artırdıktan sonra şöyle 1, 2 tane ters örüyoruz. Sonra 2 tane şu şekilde kesiyoruz. Yine 2 tane ters örüyoruz. Ve bakın artırmaya geldik. Bir tane artırıyoruz ve artırmayla beraber onu da sayıyoruz. Yani 1, 2 ters örüyoruz. Sonra yine 2 tane kesiyoruz. Yani her işlemin arasında 2 ters yapıyoruz. Kesme işleminin arasında da artırmanın arasında da bir artır, 1, 2 ters ör. Ve 2 tanesini beraber yine kesiyoruz ve kenar ilmeğini örüyoruz. Bu şekilde bir modelimizi kurmuş olduk. Modelimiz kendini ördükçe gösteriyor arkadaşlar. Şimdi bir kere daha kuralım. İlk ilmeğimizi şöyle örmeden aldık. 1, 2, 3 tane düz ördük. Bakın. Hep her başta kenar ilmeğinden hariç 3 tane düz burada örüyoruz. Arka tarafa geçince 3 tane ters örüyoruz. Bir tane artırıyoruz ve arkada artırmış olduğumuz ilmekle beraber 1, 2 tane düz örüyoruz. 2 düzden sonra 2 tanesini şu şekilde hemen kesiyoruz. 1, 2 düz daha örüyoruz ve bir tane artırıyoruz. 1, 2 tane düz örüp 2 tane kesiyoruz. 1, 2 düz örüp artırıyoruz. 1, 2 tane düz ördükten sonra 2 tane kesiyoruz ve kenar ilmeğini örüyoruz. Bu kadar. İkinci modelin ikinci sırası ve arka yüzündeyiz arkadaşlar. Yine ilk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Burada dediğim gibi buna en çok dikkat edeceksiniz. 1, 2, 3 tane ters ördüm. Bir tane artırdım. 1, 2 tane ters ördüm. Ve sıradaki iki ilmeğimi şu şekilde ters olarak ördüm. Yine aynı şekilde ters ikisini beraber ördükten sonra 1, 2 tane ters örüyorum. Bir artırıyorum. Artırmış olduğum ilmekle beraber 1, 2 ters örüyorum. Ve ikisini beraber örüyorum. Yine 1, 2 ters örüp bir artırıyorum ve 1, 2 tane ters örüyorum. Sonra yine ikisini beraber örüyorum ve kenar ilmeğimi örüyorum. Evet arkadaşlar, modelimizi beraber iki kere kurduk. Şimdi sizlere daha önce örmüş olduğum büyük modelimi göstereyim. Şu şekilde bakın ne kadar şık ve güzel duruyor. Ve çok basit gerçekten. Bu şekilde iki sırada tamamlanan harika bir model. Bu modelden çok güzel yelekler olur, çok güzel bluzlar olur, çok güzel hırkalar yapabilirsiniz. Atkı, bere, şapka yapabilirsiniz. Bebek yeleklerimize çok yakışır. Tam mevsimlik harika bir model arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. İnşallah faydalı bir video olmuştur. Beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı bekliyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlarım.